Merhaba arkadaşlar, Ecrin'le Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Öncelikle artık okullar başladı ve ben de derslerime odaklandığım için çok fazla video çekemiyorum. Sınavlar falan vardı, o yüzden çok fazla odaklanmadım. Lütfen kusuruma bakmayın. Ve arkadaşlar geçen videomda da Lola bebeğimize tişört ve tayt takımı yapmıştık. Ve videonun bitiminde de çorabın öbür tekiyle bebeğimize kışlık elbise yapacağımı söylemiştim. Ve bu videoda onu yapacağız. Arkadaşlar bir de bir şey göstermek istiyorum. Az önce odamda bir tane bileklik yaptım. Tamamen kumaştan. Buraları tığla yapılmış. Yaprakları da keçeden yaptım. Eğer istek gelirse böyle bir video çekimi isterseniz bu bilekliğin yapımını da göstereceğim. Evet, şimdi artık elbisemize başlayalım. İlk olarak çorabın topuk kısmını keseceğim. Şöyle düz olarak. Ama ilk önce tersine çevireceğim. Geçen videoda yaptığımız hatayı yapmayalım. Çünkü hatırlıyorsunuz geçen videoda topu önden kesip dikmiştik. O yüzden birazcık sıkıntı olmuştu. Bu elbise yapımı gerçekten çok basit olacak. Yani 5 dakika da yapabileceğiniz bir şey. Çok basit. Herkesin evinde bulunuyordur bu malzemeler muhakkak. Şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Düzeltemedim. Ve bu video aksilikler bırakmıyor arkadaşlar. Düzleşmedi bir türlü. Evet. Şu ön kısmını çekiyoruz biraz arkadaşlar. Yoksa ön kısmını kesersek kullanılmaz hale gelir. Şimdi dikkatli bir şekilde sadece kırmızı topuk kısmı olacak şekilde kesiyorum. Şöyle. Şuradan keseyim. Ve arkadaşlar Barbie okul seti yapımı yapacağım demiştim. Uzun zamandır yapamadım. Gelecek hafta inşallah nasip olursa Barbie okul setini yapacağım. Bak iki videoya da ayırabilirim uzun sürerse. Boya kalemleri, kalemler, defterler falan yapacağım arkadaşlar. Çok basit olacak o videoda yine. Evet, şurasında kesiyoruz. Evet, topu kısmını tamamen kestim arkadaşlar. Arkadaşlar ben eskiden bunu topu kısmına atmıyordum. Buralarını lastik dikip Barbie'lere bere yapıyordum arkadaşlar. Ve şapka yapıyordum. Siz de yapabilirsiniz. Ama şimdi konumuz elbise olduğu için elbise yapacağım. Evet oldu şimdi. Ben önceden bir tane sardım. Geçirdiğim ipi İğneyi yapacağım. Arkadaşlar ben yetmeyecek diye <laughs> biraz uzun yapmışım ipi. Topuk ucundan başlayarak dikiyorum. Ve arkadaşlar her gün kanalıma bakıyorum. İzlenmeler nasıl, abone sayısı nasıl diye. Neredeyse her gün baktığımda 1-2 abone artmış oluyor. Yani en son baktığımda 535 kişi olmuştuk arkadaşlar. Yani giderek artıyor. Bunu arkadaşım önermişti arkadaşlar. Bir tane sınıftan arkadaşım. Demişti bir tane 700 ya da 600 aboneye özel, yani yüksek bir abone sayısına özel video çek demişti. Lütfen yorumları yazın. Çek ya da çekme. Nasıl <laughs> video önerileri gönderin lütfen bana. Ne çekeceğimi çünkü çok fazla bilmiyorum. Ve isteklere bağlı olarak yapmaya çalışıyorum genellikle. Mesela Barbie okul setini sınıftan istediler. Sonra nefes tutma challenge'ı da yorumlardan bir tane YouTuber arkadaşım istedi. O yüzden isteklerinizi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen isteklerinizi gönderin bana. Arkadaşlar birazcık dikme işlemi uzun sürecek galiba. Ben dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, dikmeyi bitirelim. Sadece küçücük bir kısmı kaldı. Arkadaşlar ben kol yapmayacağım zaten demiştim. Sadece şuradan iki tane kesip atıp düşük omuzlu yapacağım. Buralarını da kesip uzun bir elbise yapacağım. Şöyle takıldı. Dikelim. Evet. Şimdi düğüm atacağım. Geçiriyoruz. Bir kez daha geçiriyorum sağlam olması için. Sonra düğümün kaçmaması. Ay <laughs> elime battı. Düğüm kaçmaması için de şuradan bir tane daha atıyorum. Evet. Çok acıdı.
Evet. Arkadaşlar geçen seferkine göre topuk bayağı düzgün olmuş. Geçen seferki o çok kötü olmuştu. Hatta tayt yaparken hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İlk önce burasını diktiğimiz için dikiş kaçmıştı. Ve söyleyeyim arkadaşlarımızda kalsın, o yaptığım tayt bozuldu. Dikişlerin hepsi gitti. Bugün de çok bantla oynadım arkadaşlar. Her tarafından bant çıkıyor. Evet, şöyle düzelttim. Şimdi boyunu ayarlayacağım. Kısa mı olsun acaba, uzun mu? Bence kışlık bir elbise olduğu için birazcık uzun yapalım. Şu kadar mesela. Tam topuk kısmından keselim. Evet. Hemen hızlıca topuk kısmını kesiyoruz. Şu kötü kesilmiş yerleri keselim. Evet. Şimdi hemen şu kenarlardan ama düzeltelim. Şurası arkasına gelsin ki önü daha güzel gözüksün. Ve arkadaşlar ekstra olarak şuradan bir parça keseceğim. Onu ne için kullanacağımı göreceksiniz. Evet, buradan da kesik atalım. Evet. 5 dakikalık elbisemiz hazır arkadaşlar. Çok acıdı ama. Hiç gülme baba oradan bana yani. Bakmayın. Evet. Bebeğimizi içine sokalım. Kollarını da sokalım hemen. Sok kız. Vallahi hiç giymeye niyetin yok sanki senin bunu. Evet, Barbie ile kavga ediyorum. Ve evet, giydirmeyi başardım.
Evet arkadaşlar, ben de böyle bol geleceğini düşünmüştüm zaten. O yüzden bu kısmını kestim. Onu burasını kemer olarak kullanacağım. Ama arkadaşlar ben burasını bu kadar uzun olacağını düşünmedim. Şöyle bir yerden geliyor. Keselim. Birazcık bulartalım ki papyon yapmaya yer kalsın. Evet. Kollarını da indirelim. Evet arkadaşlar. Elbisemiz bence gayet güzel oldu. Ayakkabılarını giydirelim. Evet, elbisemiz bence gayet şık oldu ve tam kış için oldu. Sıcacık. Üstüne bir tane kot ceket, bir tane de kafasına bereyle çok güzel olur bence. Evet arkadaşlar. Kışlık Barbie elbise yapımı tamamlandı. Bunu evde rahatlıkla kesinlikle kolayca yapabilirsiniz. Ve bence gayet de şık durdu bebeğimin üstünde. Başka videolar için istek istiyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.